Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti videosuyla, kana, videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Peki yeni bölümde Kızılcık Şerbeti'de neler yaşanacak biliyorsunuz arkadaşlar. Ünal'ların yeni bir baş belası diziye dahil oldu. Görkem'in vedasından sonra Ünal'lar bir nebze olsa nefes alsa da arkadaşlar daha sonra diziye dahil olacak yeni karakterlerle adeta başlarına büyük bela alacaklar. Ünal'ların yeni baş belasından birisi ise Işıl olacak arkadaşlar. Işıl karakteri adeta arkadaşlar Ünal'ları hedef alacak ve büyük bir ihtimalle de Işıl karakterinin Fatih ve Doğa'yı ayırması bekleniliyor. Sizler peki Işıl karakterinin gelişini nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Işıl karakteri adeta Görkem'i mumla aratacak bir karakter olması bekleniliyor. Detaylar gelir gelmez de Işıl karakteriyle ilgili ve Kızılcık Şerbeti ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.